Özellikle son zamanlarda ortaya çıkan Avengers Doomsday detayları gerçekten çok ilginç görünüyor. Film için ilk fragmanı almamıza sadece bir ay kalmışken birbirinden farklı bilgiler ortaya çıktı. Marvel'ın Avengers Doomsday'in ilk fragmanı için 30 farklı alternatif hazırladığı ve bunlar arasında en iyisini seçerek yayınlayacağı söylendi. Marvel daha önceki Avengers filmlerinde olduğu kadar etkileyici bir izlenim bırakmak istiyor. Bunun için yapmayı planladıkları şey ise gerek müzikleri gerek sahne geçişleri, yani hepsiyle bütünleşen olabilecek en iyi fragmanı piyasaya sürmek. Bu 30 fragman versiyonu arasında elemeyi zaten yaptılar ve nasıl bir fragman yayınlanacağı belli oldu. Avengers Doomsday filminde birbirinden farklı Doctor Doom versiyonları göreceğiz. Bunlar arasında kadın olan formları bile yer alacak. Kang Konseyi'ne benzer şekilde Doctor Doom varyantlarından oluşan bir grup kişi filmde yer alacak. Bu sahnenin önemli olmasının sebebi ise çoklu evrende yaşayan diğer Doctor Doom versiyonlarının kime benzediğini öğrenmemiz olabilir. Çünkü eğer hepsinin tipi Robert Downey Jr.'e benziyorsa aslında yıllardır Tony Stark sandığımız kişi bu evrene gizlice yerleşmiş bir Victor Von Doom demektir. Filmde çok sayıda Doctor Doom görmemizin sebebi belki de Kang Konseyi'nin yerini Doctor Doom varyantları alabilir. Çünkü Jonathan Majors MCU'dan kovulduktan sonra Kang Konseyi'ne ne olacağını bilmiyoruz. Ya hepsini öldürecekler ya da oyuncunun değişmesiyle birlikte konseyde yer alan herkesin tipi değişecekti. Bu nedenle filmde birden fazla Doctor Doom versiyonu görmemiz önemli ancak bunun da olumsuz sonuçları olabilir. Fragmanda gördüğümüz Doctor Doom filmin esas olanı mı olacak yoksa varyantlarından biri mi? Ek olarak Doom varyantlarından ziyade Doom botları görmeyi tercih ederdim. Filmle ilgili açıklanan bir diğer detay ise Avengers ve X-Men savaşında kimler kimlerle savaşacak? Mr. Fantastic ve Nightcrawler, Shang-Chi ve Gambit, Yelena ve Mystique, Sam Wilson ve Cyclops, Kaptan Marvel ve Monica Rambeau, Sentry ve Profesör X ilk karşılaşmada savaşacak isimlerin başında geliyor. Bu rekabet aslında tanışma karşılaşması gibi bir şey olacak. Yani merak etmeyin, öyle çok sert bir kavga yapmayacaklar. Sadece Sentry'nin tüm potansiyelini aşmak ve Void'u bastırması için Profesör X'le karşılaşması gerekiyordu. Sentry Void'u bastırmayı başarırsa ekibe daha faydalı olacaktır. Çünkü şu anda mevcut durumunda Bob herhangi bir güce sahip değil ve Sentry güçlerini kullanacak olursa Void tekrardan aktif hale gelecek. Yaşadığı güç zehirlenmesi sebebiyle kendi ekibine bile zarar verebilecek duruma düşecek. Profesör X, Sentry'nin zihninde Void'u hapsedebileceği bir hücre oluşturacak. Böylece X-Men ve Avengers'ın ilk karşılaşması her iki ekibin de tecrübe ve güç kazanmasında fayda sağlayacak. Filmin ilerleyen kısımlarında ise Namor, Mr. Fantastic, Cyclops, Sam Wilson ve Gambit'in Doctor Doom'la savaşacağını söylüyorlar. Bu muhtemelen final savaşından önce Avengers ve Doctor Doom'un son karşılaşması olacak. Avengers Doomsday filmiyle ilgili en çok merak edilen konulardan bir tanesi de evrenler arasında nasıl seyahat edecekleri olmuştu.
Evet, Fantastic Dörtlü'nün uzay gemisi Marvel sinematik evrenine geldi ancak bu tek yönlük bir uçak biletiydi.
It's a cool ship.
Fantastic Dörtlü'nün kendi dünyalarında inşa ettiği portal makinesi olmadan geri dönmeleri imkansızdı. Aynı şekilde X-Men evrenine gidebilmeleri için kuantum bilekliklerini kullanmaları gerekiyor. Ancak bu bilekliklerin istenen boyuta geçit açmasının zorluğu bir yana geçidi kapatmak neredeyse imkansız. Bu nedenle filmde Wong tarafından Kamar-Taj'da eğitilen America Chavez karakteri öne çıkacak. America Chavez istediği evrene boyut kapısı açabildiği için Avengers ekibinin X-Men evrenine gitmesinde yardımcı olabilecek. Ancak America Chavez'in sanıldığı kadar büyük bir rolü yok, merak etmeyin. Sanırım tek yapacakları şey gemiyi doğru şekilde bütünleştirmek ve portal açılmasına yardımcı olmak. America Chavez çoklu evrende sadece bir tane var ve onun gibi güçleri olan başka herhangi bir karakter bulunmuyor. Ama artık çoklu evrende seyahat edebilmek çok sıradan bir hale geldiği için onun bile pek bir önemi kalmadığını söyleyebiliriz. Bu arada özellikle son zamanlarda canlı yayınlarında çok fazla soru geldiği için cevaplamam gerektiğini düşündüğüm bir konu var. Biliyorsunuz artık her gün canlı yayın açmaya başladım. İnsanlar Moon Knight'a ne olduğunu merak ediyorlar. Oscar Isaac, Disney'in son zamanlarda içinde bulunduğu konum nedeniyle Disney'le çalışmaya pek sıcak bakmadığını söyledi. Sadece Marvel'daki Moon Knight rolüne değil, Star Wars serisine de geri dönmeyi planlamıyor. Disney'in Trump'ın talimatlarına boyun eğmesi sebebiyle daha önce Tatiana Maslany de She-Hulk rolünü bırakmıştı. Disney'in özellikle dizilerle Marvel'a kazandırmaya çalıştığı karakterler kelimenin tam anlamıyla sırasıyla çöp oldu diyebiliriz. Marvel yönetimi artık Russo kardeşlere geçtiği için rahatlarız sanmıştım. Çünkü Russo kardeşler Secret Wars sonrasındaki dönemi de kendi filmleriyle bütünleştirecekler. En azından eskiye nazaran daha düzenli filmler göreceğiz. Ama Marvel yönetimi yani Kevin Feige hala aynı şeyleri yapmaya devam ediyor. 2026 yılında sadece Avengers Secret Wars filminin çekimleri başlamayacak. Bir de bunun yanında Black Panther serisinin 3. filminin çekimleri de yapılacak. İnsan düşünmeden edemiyor. Acaba bu hangi talebin arzı? İnsanlar Thor Love and Thunder filminden sonra Herkül ve Zeus ne olacak, neler yapacak diye beklerken Thor 5 yerine kimsenin umrunda olmayan Black Panther 3 için çalışmalara başlıyorlar. Neden kimsenin umrunda olmadığını da şöyle söyleyeyim. İlk Black Panther filmi güzel bir yapımdı. Ancak başrol oyuncusu Chadwick Boseman hayatını kaybettiğinde yerine kardeşini geçirdiler. Shuri'nin Black Panther'ı beğenilmediği içinse serinin 3. filminde reboot bir karakter göreceğiz. Çoklu evrenden gelen yeni bir Black Panther oyuncusuyla Black Panther'ın 3. filmini çekecekler. Yani önceki filmlerin devamı niteliğinde bir iş olmayacak. Kelimenin tam anlamıyla Black Panther reboot olacak.
Ek olarak Secret Wars'tan sonra zaten çoğu karakter reboot yiyecek. Belli başlı isimler haricinde Marvel sinematik evreninde yer alan karakterlerin oyuncuları tamamen değişecek.
You fought the Hulk in this outfit, no? I'm Marvel Jesus, you dull creature, and I will not.
Ve evet, bu da kelimenin tam anlamıyla yıllardır vurgulanan Marvel reboot'u gerçek olacak anlamına geliyor. Zaten evrene reboot atılmasaydı X-Men'ler ve diğer tüm dünyalar nasıl birleşebilirdi ki? Evet dostlarım, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.